Selam sevgili dostlar, MOD KOD ile VeriAnalizi için Python derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde neler yapmıştık? Kıyaslamaları görmüştük arkadaşlar. Bugün ise if yani eğer komutlarına gireceğiz. Hemen yeni bir not defteri oluşturuyorum. Python 3'ü seçiyorum ve gelip başlığımı eğer koşulları diyeceğim. Koşulları. Türkçe karakter kullanmıyoruz ve kaydediyorum. Neler görmüştük arkadaşlar biz kıyaslamada? Mesela 10 büyüktür 9'dan dediğimde Shift Enter yaptığımda bana true değerini veriyordu. Yani bu mantıksal olarak doğru. Şimdi ben bu koşulları if'te kullanacağım. If'te bu koşulları nasıl kullanıyorum arkadaşlar? Hemen gösteriyorum. If diyorum. If zaten eğer. Eğer diyorum ki 10 büyük 9 ise bana şunu yap. Neyi yap? Hemen yazacağım. Ama ilk önce şundan bahsediyorum. Bakın gördüğünüz gibi hemen iki noktadan sonra Enter'a bastığımda bir tablık boşluk bıraktı bana. Bu Python'da boşlukların önemi şu arkadaşlar. Ben komut satırımı artık, yani komutlarımı artık bu boşluktan sonra başlayacağım. Eğer ben bu boşluğu vermezsem, direkt altına yazarsam bana burada hata verecek. Başka programlama dillerinde ben komutlarımı süslü parantezler açtıktan sonra istediğin kadar boşluk olsun, istediğin kadar farklı özellikler olsun, kod hata vermez. Ama Python'ın özelliği burada boşluklara dikkat edin diyor. Ben if yazdıktan sonra direkt bir alt satıra girdim. Artık koşulumu buraya yazabilirim. Print diyeceğim. Print diyorum arkadaşlar. Diyorum ki parantezimi açıyorum. Tırnaklarımı koyuyorum. Parantezi kapatıyorum. A sayısı pardon 10 9'dan büyüktür. 10 sayısı 9'dan büyüktür. Shift Enter yapıyorum. Bakın bana koşulumu sağladı. Niye? Çünkü doğru. Zaten 10 sayısı 9'dan büyüktür. Ben buraya gelip bunu küçük yaparsam arkadaşlar, şu şekilde Shift Enter yaptığımda koşulum sağlanmadı. Sistem bana herhangi bir cevap vermedi. Ama ben bu koşulun hemen bu boşluğunu da silip bu altındaki print'i sildiğim takdirde buraya print deyip parantezlerimi açıp kapatıp tırnaklarımı koyduğumda şuraya if koşulundan çıktınız dersem, if koşulundan çıktınız dediğimde Shift Enter yaptığımda bana direkt sadece bunu algılıyor. Çünkü artık ben farklı bir kod bloğuna girdim. O if'in dışındayım. Ben burada farklı operatörler yapabilirim. Yani yeni bir if açabilirim veyahut da bir for açabilirim. Farklı döngülerle işlemler yapabilirim. Hemen yeni bir örneğe geçelim ve if'i kafamızda tamamen oturtalım. A eşittir 5 değerini veriyorum. B'ye de eşittir 6 değerini atıyorum. Ve Shift Enter yapıyorum. Değişkenlerimi tanımladım. If diyorum. A büyüktür B'den dediğimde iki nokta koyuyorum ve alta geliyorum. Artık ben koşulumu yazacağım. Print diyorum. Parantezlerimi açıp kapatıyorum ve tırnaklarımı açıp kapatıyorum. Diyorum ki A sayısı B'den büyüktür. A sayısı B'den büyüktür. Büyüktür. Nokta. Tamam, ben bu koşulu yazdım. Ama bu koşulun bir tersi var. Çünkü zaten otomatik olarak baktığımda, mantıksal olarak baktığımda A sayısı B'den büyük değildi. Hemen geliyorum, diyorum ki o zaman bir koşul daha yazacağım. Bu koşulumda elif. Yani else if, burada kısaltılması elif. Elif diyorum. B büyüktür A'dan diyorum. Ve iki noktayı koyuyorum. Altına gelip hemen koşulumu yazıyorum. Print diyorum. Parantezimi açıyorum tekrardan ve tırnaklarımı aç kapa yapıyorum. Diyorum ki B sayısı A'dan büyüktür. B sayısı A'dan büyüktür. Nokta. Ve bunun son koşulu olacak. İki sayı da birbirine eşit olabilir. Bunun için de artık koşulumu sonlandıracağım. Buraya else diyeceğim. Ve else ne olacak? Hemen altına geliyorum. Print diyorum. Parantezleri açıp kapatıyorum. Tırnaklarımı da aynı şekilde. A ve B sayıları birbirine eşittir. Diyorum ve Shift Enter yapıyorum. Bakın bana ikinci koşulumu sağladı burada. B sayısının A'dan büyük olduğunu gösterdi. Ben bunların ikisini eşitlesem Shift Enter diyorum. Shift Enter diyorum. Bakın A ve B sayıları birbirlerine eşittir. Ve böylelikle ben bir if yapısında birden fazla koşulu yazabiliyorum, değil mi arkadaşlar? Yani biz sadece sayılar üzerinden if koşullarını yapmıyoruz. String değerler üzerinden de yapabiliriz. Boolean'da da yapabiliriz. Float değerlerde, farklı veri türlerinde de biz if koşulunu kullanabiliyoruz. Bir sonraki dersimizde if ile ilgili daha matematiksel işlemler yapacağız. Herkese iyi çalışmalar. Kolay gelsin arkadaşlar.